Herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir P U B G videosuyla karşınızdayım. Military'e iniyoruz. Galiba yine buraya inen çok fazla insan yok. Eskisi gibi değil sanırım. Military olsun, School olsun, Georgopol olsun. Hani buralara iniyoruz ama gerçekten adam bulmakta zorlandığımız zaman çok oluyor. İndi mi sürüsüyle iniyor. kırk elli kişi birden iniyor. İnmedi mi de arkadaş dört kişi beş kişi anca iniyor. Onda silah seslerini duydum. Demek ki inmiş yani birkaç kişi. Hemen sizi bulmam lazım. Neredesiniz? Ha, biri burada. Kako. Çikolata olur senden güzel. Ben... Oğlum saklanma duvarın arkasına, kaçamazsın. Gel buraya. Yat şöyle yere. Kaskın çok güzelmiş. Aha lan adama bak. Oğlum ne var la orada? Bak çıkıp duruyorsunuz. Çıkmayın şuraya bir kere de ya. Açık hedefsiniz orada yani. Çıkılmaz ki sürekli oraya. İlla birisi çıkacak oraya. Değil mi? Her maçta. Merminin nereden geldiğini de anlayamadım değil mi? Haritaya bakarsan anlarsın dostum. Bak buradayım. Yanlış yere sıkıyorsun, buradayım. Oh, kafadan gitti adam. Ha, bota bak. Lan bot bile pusuyor arkadaş. Şurada airdrop'u hemen alıp dönmemiz gerekiyor. Umarım içinde bir A V M çıkar. Ne oluyor lan? Lan? Vahşi Batı'nın gangsterleri bizi kovalıyor. Lan durun oğlum. Utanmıyorsunuz mu lan bir adamı bir sürü adam da almaya? Durun gelin şöyle arkamı takip edin bakayım beni bir. Of lan heyecanlıyım. Şurada lan nerede duracağım? Dur. Ha şurada tamam. Tamam. Şimdi bittiniz siz. Gel lan buraya. Oha lan iki araba olmuşlar. Oğlum siz nasıl bir gangster çetesiniz? Nasıl bir saldırma tekniğiniz var ya arkadaş, bir kişiye bu kadar adam çullanır mı hiç? Al sana. Sen de geber. Ha, yatın bakayım şöyle. Aklınız başınıza gelsin. Sen de al.
Ha, aklı sıra beni tuzağa düşürecekti. Bak bak, arkadaşını orada bırakmış, kendisi ileri gidiyor. Arkalayacağını zannediyor çakal. Oğlum işte bu. Strateji budur. Adamları olmayacak bir yere çekip. O diğer arkadaşınız nereye gitti? Şimdi o sizi bıraktı kaçtı değil mi? Evin içine girdim, ayağına yatıyor kesin. Şurada bir gazoz bir şeyler içelim de bir soluklanalım. Gerçekten adrenalin patlaması yaşadık biraz önce. Bir kendimize gelelim, bir sakinleşelim. Bak bu az önce arkadaşlarını terk lan. Oğlum sana yedirmeyeyim ben onu. İki uyanık evin içinde bekliyor. Bayıldı. Bunlarla uğraşmak pek akıl kârı değil ama bunlar birbirini kaldırıp duracak. Biz ne kadar vursak da ama işte kaldırmaya gitti bile. Boşa uğraşıyoruz. Neyse çıkalım, burada vakit kaybetmeye hiç gerek yok. Zaten kilimiz çok az. Yine de gerçekten adam bulmak çok enteresan bir durum ya. Bulamıyoruz ya. Bak bak bak. Seni gidi çakal seni. Ha, sağ ol kafanı <laughs> bana döndüğün için. Uğraştırmadın en azından. Yoksa bir tane daha sıkmak zorundaydık. Arkadaşların nerede bakayım senin? Sen tek miydin orada? Ben bütün haritayı döndüm dolaştım. Zaten haritayı dönüp dolaşasıya el bitiyor ya. Adama da denk gelmedi mi tamam. Ne kill alabiliyorsun ne bir şey. Şuradan aşağı bir yardıralım bakalım. Heh, sesler geldi. Onlar orada sevişirken biz de aşağıya doğru gidelim. Fırsattan istifade. Nasıl olsa yedi saniye sonra koştura koştura geleceğiniz buraya doğru. Aha lan, Türk arkadaşımı nasıl vurursun sen? Oğlum sen bittin lan. Seni kendi ellerimle boğacağım.
Lan aran daraldı daralacak arkadaş. Yukarıda ne yapıyorsunuz? İnseniz ya aşağıya. Şu evlerin içinde adam olabilir mi acaba? sekiz, yedi kişi var. Aha bana biri beni... Lan oğlum nereden sıktın lan? Aha gördüm seni, tamam. Bekle. Bekle canımı doldurayım. Bak sen ne güzel bakıyorsun sen öyle. Haydar. Yaylalar yaylalar. Bir gün seni de yayarlar. Ha, kill yeni geldi. Haydar'ı kurtarmaya kimse gelmemiş. Araba burada. Bu büyük bir ihtimal arkadaşlarını terk edip giden arkadaş. Oğlum nereden sıkıyorsunuz lan? Biri gaz alanının içinde kalmış galiba. Of lan dur, tamam şaka yaptım dur. Şöyle bir al şunu bir lan, eve takılıyorum. Ölüyorduk lan. Lan arkadaş şarjörü boşaltmayı denesen şu an ölmüştüm. Lan oğlum bir dur ya. Ulan nereden sıkıyorsun ya? Ulan göremedim hala. Bir görürsem var ya. Adam durup durup bir gıdıklıyor bizi. Aha biri alana gitti. Ya hala göremiyorum. Ağacın arkasında herhalde. Lan. Adama bak. Yere yatmış. Uyanık. Üstüne basacaktık değil mi? Az, biraz daha şey yapsaydık, yürüseydik oraya doğru. Çakal seni. Arkadaş neredesin ya? Minnacık bir alan kaldı. Hala yoksun piyasada. Gelsene artık. Şu ağacın arkasında mısın? Sanki böyle bir silahını görür gibi oldum ama.
Şu bombayı tut bakayım bir. Yok, ha, bu şekilde atalım. Tut tut. Lan adam da bizi bombalıyormuş. Vay uyanık vay. Ta arkadaşlarından bu az önce arkadaşlarını bırakıp giden arkadaştı büyük ihtimal. Ama sonu değişmedi yani. Başta gelip kucağımıza yatsaydı bu kadar uğraştırmayacaktı bizi. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Kilimiz az. Yani gerçekten bugünlerde kill bulamıyorum. Daha doğrusu oyunun başından bu oyuna başladığımdan beri on, on bir, on iki bilemedim on üç sürekli bu aralarda geziyoruz sürekli. Ya bizde bir sıkıntı var ya düşmanlarda bir sıkıntı var. Bizim geldiğimiz yere mi gelmiyorlar, ne yapıyorlar? Neyse, lafı çok uzatmayalım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.